Uzun yıllardır akıllı telefonlarımızda gizliliğimizi koruyan parmak izi sensörünü kimi zaman telefonun arkasında, kimi zaman yan tarafında, kimi zaman ön tarafında ekranın hemen altında, kimi zaman da gerçekten ekranın altında gördük. Artık daha iyi bir saklanma yeri kalmamış gibi gözüküyor ancak işleyişi hala çok yol kat edebilir. İşte karşınızda geleceğin parmak izi teknolojisine sahip Sharp Aquos R6. Sharp bir panel ve televizyon üreticisi, üstelik çok başarılı bir üretici. Cep telefonlarıyla ne işi var diye düşünüyor olabilirsiniz. Küresel pazarda biz pek görmesek de 2002 yılından beri Sharp Japon pazarı için cep telefonu üretiyor ve bu cep telefonlarını da 2011 yılından beri akıllandırmış durumda. 2014 yılında çıkmış neredeyse çerçevesiz Sharp Aquos Crystal gibi bazı radikal modellerin haricinde Sharp'ın telefonları genel olarak bildiğimiz telefon tasarımlarına benziyor aslında. Sharp Aquos R6'nın da devasa kameradasını bir kenara bırakırsak kardeşi olan Leica Leitz 1'in aksine diğer telefonlardan ayrışan bir tasarımı yok. Bu arada evet, Leica Leitz 1 ve Sharp Aquos R6 aslında aynı telefonlar. Zaten Aquos'un kamerası da Leica işbirliğiyle geliştirilmiş. Bu işbirliğinin neticelerinden de kamera kısmında bahsediyor olacağım. Sharp Aquos R6'nın gövdesi sanki serçe parmağı daha otursun diye üstte ve altta içeri doğru bükülmüş kıvrımlar içeriyor. İşlevselliği tartışılır ancak kendine has bir görünüm kattığını söyleyebiliriz. Yan tarafta oldukça ince 3 tane düğme yer alıyor. Bu kamerası iddialı telefonda bu 3 düğmeden biri tabii ki 2 kademeli deklanşör demek isterdim fakat değil. Üçüncü düğme maalesef Google Asistan kısa yol olarak tercih edilmiş. Telefonun en kendine has noktalarından biri ise ekranı. Sharp'ın panel üreticisi olduğunu biliyoruz. İşte bu kavisli 6.67 inç boyutundaki Pro IGZO OLED ekranda inanılmaz derin siyahlar ve canlı renkler sunabiliyor. Evet, OLED'ler hep çok iyi siyah veriyor zaten ancak bu gerçekten farklı, çok çok daha derin siyahları olduğunu söylemem lazım. Zaten ekranın kontrast oranı alıştığımız OLED ekranlara göre daha yüksek. Bu siyahlar neredeyse Vanta Black gibi gözüküyor. Bunu kameraya yakalayabilme ihtimalim maalesef yok. O yüzden bu noktada sözüme güvenmek zorundasınız. Üstelik bu canlı renkler ve derin siyahlar yazılımsal bir renk profili de değil, tamamen panelin kendi başarısı. Bu süper kaliteli ekran üzerinden Android 11 tabanlı oldukça sade bir arayüzle etkileşime geçiyorsunuz. Ancak telefon Japonya'ya özel olduğu için Japonya dışında işe yaramayacak çok fazla uygulama var. Dolayısıyla bunları silmek isteyeceksinizdir. Merak etmeyin, bunların pek çoğu silinebiliyor ya da devre dışı bırakılabiliyor.
Telefon geçen sene çıktığı için geçen senenin amiral gemisi işlemcisi Snapdragon 888'den güç alıyor. İşlemcisi eski diye telefonun performansının yeterli olmayabileceğini düşünebilirsiniz. Ancak hala çok hızlı ve bu hız o mükemmel ekranda da daha çarpıcı hale getiriliyor. Renk başarımı ile etkileyen bu ekran ayrıca tam 240 Hz tazeleme hızı sunabiliyor. Görünüşe göre bu tazeleme hızını ayırıcı olarak kullandığı yazılımsal siyah kareler yardımıyla elde ediyor. Ancak yine de 240 Hz hala oldukça etkileyici, her ne kadar teknik olarak 120 Hz tazeleme hızına denk geliyor olsa da gayet hızlı hissettiriyor ve ekran gerçekten bu hızı gayet iyi bir şekilde gösterebiliyor. Bu amiral gemisi performans, amiral gemisi cihazlarda görmeye alışık olmadığımız bazı güzel özelliklerle de desteklenmiş. Telefonun kulaklık girişi ve hafıza kartı desteği var. Tüm bunlara ek Aquos R6 Qualcomm'un yeni 3 boyutlu sonar parmak izi tarayıcısını kullanıyor. Parmağınızı kaldırıp dokundurmak zorunda kalmadan tek seferde parmak izinizi öğretebiliyorsunuz. Ayrıca iki parmağı aynı anda sığdırabilecek kadar da geniş bir alana sahip. Bu sayede isterseniz parmak izi kilidini iki parmakla birden açılacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu da istenildiğinde telefonu iki ortak olarak satın alıp yalnızca iki ortağında var olduğu zamanlarda telefonun kilidini açılacak şekilde ayarlayabilirsiniz demek. Ki bu birazcık iyi, zira biraz pahalı bir telefon. Zaten Japonya pazarına özel olduğu için pahalı. Yurt dışına çıkartmak daha da pahalı. Dolayısıyla telefonun masraflarını <laughs> ortağınızla bölüşmek isteyebilirsiniz. Ayrıca bu parmak izi sensörü sonar, yani ses dalgaları ile parmak izinizi ölçüyor. Dolayısıyla daha hızlı olmanın yanı sıra daha fazla isabet ve doğal olarak da daha fazla güvenlik sunuyor. Tüm bu güzelliklere ek olarak parmak izi sensörünü tek bir parmak iziyle kullanmak istediğiniz zaman bu geniş alanın istediğiniz yerini kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla doğru yere bastım veya yanlış yere bastım gibi herhangi bir sıkıntı yaşamadan rahat bir şekilde parmak izinizi hızlı ve isabetli olarak açabiliyorsunuz. Tüm paket gücünü 5000 mAh kapasiteli bataryadan alıyor. Telefonu uzun süreli ana telefonum gibi kullanma fırsatım olmadı işin açıkçası. Ancak pil ömrü gayet yeterli gözüktü. Bunda tabii ki 240 Hz ile 1 Hz arasında geçiş yapan ekranın payı da büyük. Aquos R6'nın zayıf noktalarından biri ise dokunmatik tepkileri. Bazen ana ekrana dönme kısa yolunu ya da dokunduğunuz yerleri algılayamayabiliyor. Tamam, Japonya telefonu olduğu için bir sürü ön yüklü uygulamayla geliyor ya da Japonya dışında olduğu için güncellemeler almak için VPN ile konumu Japonya yapmak gerekiyor. Bunlar biraz daha kabul edilebilir ancak bu kadar pahalı amiral gemisi segmentinde bir telefonda dokunmatik problemleri yaşamak kabul edilemez. Telefon aslında deneysel bir telefon ama bazı özellikleri ön plana çıkıyor. Bu özelliklerinden bir tanesi ise kamerası, arka kamerası özellikle oldukça ön planda. Arka kamerasının performansına da bakalım.
Sonunda cihazın Leica işbirliğiyle üretilen kamerasına gelelim. Bu sadece isim işbirliği değil. Leica bu telefonun kamerasının Ar-Ge kısmında da Sharp ile çalışmış. Ayrıca Leica ve Sharp sensörün önünde yer alan 7 elementli lensi de birlikte geliştirmiş. Telefonun arka tarafında büyük kamera adasında yer alan ikinci optiğin sizi yanıltmasına izin vermeyin. O bir derinlik algılama sensörü, yani telefonun tek bir ana kamerası var ve bu kamera Sony'nin RX100 Mark IV kamerasında da kullanılan 1 inçlik sensörü kullanıyor. Bu devasa sensörün oldukça büyük alanını kullanan Sharp Aquos R6 inanılmaz derinlikte 20 megapiksel fotoğraflar ortaya çıkartıyor. Bu gördüğünüz fotoğraflarda herhangi bir yazılım desteği yok, portre modu yok, saf, gerçek, bokeh.
Şu anda videonun bile portre bir videoymuş gibi gözüktüğünü görebilirsiniz. Ancak bu büyük sensör odak konusunda problem olarak geri dönüyor ve bazen sensör odağı bulmada sıkıntı yaşayabiliyor.
Ancak söz konusu fotoğraf başarımı olduğunda iyi ya da kötü vardır. Orta diye bir seçenek maalesef olmuyor. Donanımı ne kadar güçlü olsa da fotoğraf çekerken oluşan deklanşör gecikmesi ya da herhangi farklı bir odak uzunluğuna sahip kamerası olmaması işleri Aquos R6 adına zorlaştırıyor. İş gece fotoğraflarına geldiğinde de bu devasa sensöre rağmen R6 çok da iyi sonuçlar ortaya koymuyor. Fakat maalesef fotoğraf örneklerini flash belleğe taşırken bazıları bozuldu. Elimde kalanlar yalnızca bunlar ve bu başarısız uzun pozlama denemeleri. Artık işlemeli fotoğrafçılık yani computational photography çağındayız. Dolayısıyla telefonun veya bir cihazın donanımı kadar yazılımı da o gördüğü fotoğrafı nasıl işlediği de önemli. Görünüşe göre Sharp Leica ortaklığı bu noktada birazcık geride kalmış. Bu telefon Leica adını taşıyor olmasaydı belki hala önerilebilir olurdu. Ancak 100 yılı aşkın zamandır inanılmaz başarılı kameralar sunan bir markanın adını taşıyan bir telefonda ne olursa olsun taviz veremeyeceğiniz tek şey kamera. Ve maalesef bu telefonda yapılan şey tam da bu, kameradan taviz vermek. Bu videoda kullanılan inceleme ürünü Teknomehmet tarafından sağlanmıştır. Kendilerine ulaşabileceğiniz link aşağıda açıklama kısmında yer alıyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Osman Furkan Şahin. Sağlıkla kalın.